Bazı oyunlarda biz şeyde suda ne yapıyoruz?
Yüzüyoruz.
Dünyanın en iyi yüzücüsünü düşün.
Michael Phelps.
Evet!
5 oldu bildiler.
Şansım yok aşktan yana, sevgiye rastlamadım.
Evet. Ve dokunulmazlık ünlülerin. Dokunulmazlık ünlülerin.
Sema Aydemir 17 Ağustos 1985 yılında dünyaya geldi. Aslen Bursalı olan sporcu Türkiye'yi atletizm dalında uluslararası arenada temsil etti. 2010 yılında katıldığı İzmir'de gerçekleşen Büyükler Atletizm Şampiyonası'nda uzun atlamada ikinci olarak ayrıldı. 2011 Ferdi Atletizm Şampiyonası'nda bulunan başarılı sporcu İzmir'de tekrardan ikincilik elde etti. Heptatlon branşında boy gösteren Sema Aydemir, Londra 2012 Yaz Olimpiyat Oyunları'nda 4x400 metre bayrak yarışında yarışma hakkı elde etti. 400 metre engelli branşında en iyi derecesini 6 Haziran 2012 tarihinde Ankara'da yapılan yarışta 56.62 saniyelik skorla elde etti. 2013'te Mersin'de gerçekleşen Akdeniz Oyunları'nda ikincilik, yine aynı yıl Palembang'da gerçekleşen uzun atlamada üçüncülük kazandı. Survivor'ın 2017 sezonunda ünlüler takımında mücadele etti ve takımın önemli isimleri arasında yer aldı. Survivor ünlülerde İlhan Mansız, Seda Demir, Berna Öztürk, Sabriye Şengül, Furkan Kızılay ve Tarık Mengüç gibi başarılı isimlerle aynı takımda yer aldı. Yarışmanın sonlarına doğru talihsiz bir sakatlık yaşadı. 1.67'lik oranla liste başında yer aldı. Sema Aydemir başarılı performansıyla Kıbrıs'a kadar gitmeyi başardı. Ancak çeyrek finalde Adem'le çıktığı SMS oylamasında hayallerine veda etti.
Sema Aydemir 2018 yılında gerçekleştirilen Survivor All Star'da da yer aldı. Yarışmada fırtınalar estirmek için hazırlıklara başladığı dönemde şampiyon olmaya gidiyorum dedi. Survivor 2018 All Star'da yine büyük başarı yakalayan atlet, Survivor'da o hafta kritik bir eleme gecesi heyecanı yaşadı. Tamamen bireysele dönen Survivor'da o hafta yarışmacılar kendilerini koruma altına alabilmek adına savaştılar. Oynanan dokunulmazlık oyunlarında kadınlarda kazanan isim Nagihan oldu ve Nagihan Sema'nın adını verdi. Erkeklerde ise Adem dokunulmazlığı kazanarak Murat'ın adını verdi. Ada Konseyi kararıyla da Turabi'nin adı eleme adayı olarak çıktı.
Artık bir kadın şampiyon olmalı mı? Bence olsun dediğim bir Survivor.
Sema, Murat ve Turabi arasında adaya o hafta veda eden isim Sema oldu. 2019 yılında spor kariyerine kaldığı yerden devam eden Sema, Süper Lig Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldu. 2019 yılında Hakan Gürtop'un yönettiği komedi ve drama filminde Ayşe karakterine hayat verdi. Filmde Ümit Kantarcılar, Gizem Karaca, Erdi Ünver, Suzan Aksoy ve Kemal Kuruçay'la birlikte rol aldı. Yine 2019'da Survivor geçmişindeki başarısından kaynaklı Survivor Panorama adlı programda sunuculuk yaptı. 2016 yılından beri hafta içi her gün canlı yayınlanan talk show programında yorumcu olarak yer aldı. Programda daha önce Survivor'da yarışmış ünlü kişiler ya da daha önce yarışmadan elenmiş kişiler konuk olarak dahil ediliyor ve görüşleri alınıyor.
Hafta içi yayının dışında Survivor Panorama'da hafta sonu Ezgi Avcı'nın moderatörlüğünde Semih Öztürk'ün yorumlarıyla ekrana geliyor. 2019 yılında Survivor Extra programını Sema Aydemir, Furkan Dede, Semih Öztürk ve Murat Özen sunuculuğu üstlendi. Şimdilerde ise TV8'de yayınlanacak Survivor All Star formatıyla tekrardan izleyiciyle buluşacak programda yer alacak. Sema Aydemir, Adem Kılıççı, Çağan Atakan Arslan, Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Batuhan Karacakaya, Aycan Yanaç, Elif Gören, Merve Aydın, Nagihan Karadere ve Birsen Bekgöz ile aynı takımda mücadele edecek. Sema Aydemir 2004 Atina Olimpiyat Oyunları'nda bronz madalyası bulunan Türk çekiç atma sporcusu Eşref Apak ile 2016 yılında boşandı. Çiftin Ali isminde bir çocukları var.